Evet, Aquarist'in akvaryum oyununun yeni bölümüyle tekrardan buradayım. Diğer oyun... Ya bu arada diğer bölümde ne çok bug demişim be. Sürekli bug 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 bug. Montajda da mı fark etmemişim? Ne acayip bir oyun olmuş. Zaten hiç de keyif almadım. Neden olduğunu biliyorsunuz. Sürekli söyleyip durduğum gibi yine bu bölümde de bug demek istemiyorum. Demeyeceğim. Tamam. Umarım güzelce bir oyun yaparız. Hadi bakalım. Önceki bölümde müşteriler gelmişti ve yetişememiştik diye hatırlıyorum. Tamam. Şimdi basmak Q akvaryumda sette satılık değil. Herhangi akvaryumda falan bir şey. Tamam, anladım. Anlıyorum, merak etmeyin o kısmı. Hiç diyeceksiniz ki neyini anladın ama ya diyor ki işte yapıştır diyor ya. Bir şeyler yaptı. Amelilik yap diyor. Şimdi şunu bir alalım. İş yapmamız lazım. Akvaryum almak için kaç dolara ihtiyacımız var? Sağ olsun bazı olumsuz şeylerden ötürü, o kelimeyi kullanmayacağım bu bölümde. Olumsuz şeylerden ötürü paramız kalmamıştı. O yüzden bir akvaryum 200 dolarsa bizim iş yapmamız lazım. Ve muhtemelen bu bölümde ilk başta yetişemeyeceğiz ama ne yapıp ne edip güzel bir akvaryum yapıp müşterilere güzel bir sunum yapmak istiyorum. O kadar mağaza açtık, petshop açtık. Müşterilere güzel bir sunum yapamadık. Böyle olmaz. Daha bismillah, tamam acemiyiz ama bence güzel bir şeyler yapmalıyız yani. Bu kadar hevesli girmişken. Şöyle bir yosunlarımızı temizleyelim. Evet, ilk işimizi yaptık. Şimdi hemen bir iş daha alalım. Bol bol temiz. Bu şu güzel olmuş. Bol bol yosun temizliyoruz abi. Hiç sıkıntı yok yani. Kaç dolarımız var? Tamam. Bir bunu yapalım hemen. Gerçi doğru. Şey de yapmamız lazım. Malzeme de almamız lazım. O yüzden bizim bu akvaryumu da temizlememiz lazım. Bir saatimiz kaldı. Muhtemelen yetişemeyeceğiz. Bu şeyde, bu saati, yani bugüne yetişemeyeceğiz. Bugün yine tam takır kuru bakır geçiririz. Müşterilere şöyle bir ürün mürün satarız. Ardından diğer güne şöyle gelen müşterilere öyle güzel akvaryumlar yaparız ki tuzlu su akvaryumlar yaparız, tatlı su akvaryumlar yaparız. İsteyen istediğini alır. Okey. Hemen işi bitir. 325 dolarımız var. Şimdi tamam. O zaman bir akvaryum alalım. Şöyle. Dikey mi alsam dedim de. Dikey ne kadar? 130 dolar. Yok lan, yapıştır. Akvaryumumuzu aldık. Hemen kum. Kum, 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 kum. Muz var. Kumu al. Küreği al. Bunu güzel bir doldur. Tamam. Bunu güzelce bir dolduracağız. Hızlı olmam lazım diyeceğim de hiç yetişemeyeceğim. Yani hızlı olsam da yetişemeyeceğim. O yüzden salıyorum. İlk günü salıyorum abi. Gelsinler ıvır zıvır. Abi burada bir sürü malzeme var oğlum. Malzeme alsınlar. Tamam. Okey. Ben buraya odaklıyım. Ben burada akvaryuma fokusum. Tamam, şunları bir at. Dükkan açmasak mı? Açmıyorum lan bugün dükkanı. Dükkan mükkan yok size bugün. Bugün iş yapacağız. Bugün akvaryum kuracağız. Kovamız nerede bizim? Ver şu kovayı bana. Hemen suyumuzu dolduralım. Geçsin saat, umurumda değil. Sanki gelip de şöyle ağam şam para mı kazandıracaklar? Malzeme de aldıkları yok. Geçen bölümden hatırlıyorum, öyle Ufak tefek bir para vermişlerdi. Almaya gelmiyorlar ki, bakmaya geliyorlar. Şimdi onlar da haklı. <laughs> Pek bir şey yok dükkanda şu anda. Bugün bir geçsin. Bugün tatlı su akvaryumuyla tuzlu su akvaryum yapacağım. Diğer günü ama telafi edeceğiz. Hallederiz. Kolay. Tamam, akvaryumumuzu doldurduk. Şimdi bunun içerisine hemen bir önce tatlı su akvaryumundan başlayalım. Orta boy bir tane bir bitki alalım. İki tane bundan alalım. İki tane de bundan alalım. Bitti paramız lan. Yine biz iş yapacağız. Neyse önemli değil abi. Yarına yetişecek bunların hepsi. Yarın hepsini yetiştireceğim. İş yapacağım. Akvaryum kuracağım. Müşterileri memnun edeceğim. Tamamdır. Bunu buradan bir alalım. Çünkü iş yapmamız lazım. Şuraya bir hemen bir... Sen burada bir beni bir bekle. Tamam. Benim iş yapmam lazım. Hemen bir kolları sıvayıp bir şu yosunları bir temizleyelim. Şunları hemen bir böyle bir süngerle hemen temizleyip. 3 dolarımız var. Bakalım bir işlem bize kaç para verecek? Sabit miydi ya parası? 100 dolar mıydı? 200 dolar mıydı? Hatırlamıyorum da. Tamam bakalım 3 dolarımıza kaç dolar verecek? Bakalım şöyle bir. Tamam 100 dolar veriyormuş. Ben niye fazla hatırladım ya az önce? Heh, tamam yeni iş almışım. Ben dedim iş bitmedi. Para nasıl geldi lan? Hemen bunu da bir temizleyelim. Burayı da şöyle bir güzelce. Tamam. Ver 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 ver. İş ver bana. İş ver. İş ver. İş ver. 203. 303'te bir deneyelim. Bir bakalım. Hatta var 403 yapalım biz bunu. 400 dolarda balık alacağız. Birkaç daha bitki alacağız. Dekor alacağız. Lamba alacağız. Yeter herhalde ya 400 dolar. Aa, tamam. Hop. Ver bir tane daha. Yapıştır. Saat zaten geçti anasını satayım. Yarına güzelce bir hazırlık yapalım. Ben var ya bu kapıyı açmadım ya. Bu beni çok kötü etkileyecek büyük ihtimalle de. Dur bakalım. Ben o müşterileri içeriye almalıydım gibi hissediyorum bir yandan. Çünkü bu ünlem işareti ve saat oradan gitmiyor. Tamam sen burada bir dur. Şurada bir dur bakalım. 400 dolarımız oldu. Sen dur lan. Sen şöyle bir gel buraya. Ne alacağız sana? Bitki alalım. Şimdi vay bitki ihtiyacıydı. Vay bitki azdı. Şöyleydi böyleydi demesin. İki tane bundan alalım. Şöyle karşılıklı dikelim. Şekilleriyle şukullarıyla hiç uğraşmayacağım. Başta. Tatlı su balıkları alacağız. Lepistes alalım. Bizim paramız yine yetmeyecek gibi ama hadi hayırlısı bakalım. Oğlum durun daha dakika bir la. Dakika birden ünlem işareti çıkartmayın bir ya bana. Hemen böyle bir ünlem işareti, bir havalar, bir şeyler. Tamam biliyoruz. Eksiklikler var, halledeceğiz. Bir de şu tıklayınca akvaryumun içerisine gezinti modu açılıyor. O da bir tık sinir ediyor beni. Aa doğru lan. Filtresi yok, bir şey yok akvaryumun. Biz bayağı bir kafadan daldık akvaryuma. 30 dolar. Ver bir tane. Ustacı ver bir tane. Ver bir tane de lamba. İki tane ver. Şimdi bana diyeceksin ki iki tane lamba al diyeceksin. Yeme gerek yok. Termometreden de bir tane ver. Tak filtreyi. Tak ısıtıcıyı. Tak lambayı. Termometreyi de göm şöyle bir tane, ısıtıcı suyun dışında kaldı. Ha, tamam. Etkinleştir. Ver 24 dereceyi. 25 hatta. Tamam.
Yak lambayı. Balıklar vallahi kusura bakmayın, bir müddet sizi burada tutacağım. Yapacak bir şey yok. İdare edin oğlum. Dükkan açmak kolay mı? Balıklar görür. Ha, burada. Hava sıcaklığı bir tık artacak. Aa, artıyor zaten. O sıkıntı yok onda. Başka dekor. Oğlum bekleyin de dekor ne oluyor oğlum? Dekorsuz yaşarsınız siz, bir şey olmaz. Alacağız. Balık miktarını arttıracağız. Siz burada bir durumda ölmezsiniz onlardan. Bir şey yok. Açtığınız iyiydi değil mi? Açtığınıza bakayım. O karnınız tok, size hiçbir şey olmaz. İş yapalım. Babanız bir iş yapsın oğlum. Bir para kazanalım önce. Bir temizlik. Temizliğimizi bir yapalım. Kolay değil ya. Vallahi. Hemen şöyle bir güzelce yılmak yok. Güzel yapacağım. Bu bölümde müşterileri ve izleyicileri sizleri memnun edeceğim. Gerildim, takıntı yaptım kendime. Dedim indirdik oyunu oynuyoruz. Bir yetişemedik. Bir şey, zaten bir malum bir şeyler oldu. Tamam, işi bitir diyeceğiz. Okey. Ver bir daha. Ver bir iş daha ver. Ver ver, yetişiriz yetişiriz. Daha deniz akvaryum da yaparız. Ben buraları sardırabilirim belki. Bilmiyorum. Montajda bir bakarım. Sıkıcı gelirse bana. Belki sardırırım. Belki derim ki ya millet izlesin, iftara kadar vakit geçsin. Ben burayı bir 500 yapayım da hemen geleyim. Montajda orayı bir keseyim ben. Çünkü tek tek şimdi kaldır, bunu getir, vay iş yap, bilmem ne olmasın. Ben şurayı bir 500'leyeyim. Hemen geliyorum. Tamam, hallettim geldim. Bu arada kapıyı açmamız lazımmış. Kapıyı açtım, müşteriler geldi. Biraz mırın kırın yaptılar ama bayağı bir malzeme aldılar. Bir anda 1000 dolarım oldu benim. Sonrasında dolapları tekrardan doldururken mevcut dolarım, kazandığım para tekrar azaldı. Tekrardan gittim, güzelce bir iş yaptım abi. Şöyle oh, rahat rahat bak, kafamı dinledim iş yaparken. Açtım fondan müziğimi. Temizledim de temizledim akvaryumları. Saat şu an 9.30 ve bugün saat 2'ye güzel bir akvaryum yapıp müşterileri memnun bir şekilde buradan uğurlamak istiyorum. Onların gelmesine şu heyecanlı heyecanlı akvaryumlarımızı bir dizelim. Şimdi motorumuz tamam. Isıtıcımız aktifti değil mi? Tamam, okey. Ne istiyorsunuz la benden şimdi? Söyleyin. Dekor istiyorsunuz. Balık miktarı tamam, okey. Dekor alalım bunlara bir. Kuru dal parçalarından şöyle iki tane alalım. Kayalardan mecbur alacağız kayalardan. Kayasız olmuyor. İki tane kaya alalım. Ondan sonra bakalım başka ne var. Arka plan alacaktık. Hadi size böyle taşlı maçlı bir arka plan yapalım. Kuru dalları yanlı iki taraflı attık. Kayaları da böyle bir tanesini hatta ortaya yerleştirelim şöyle şuraya. Tamam. Arka planda yapıştırdık. Bakalım ne ihtiyacınız kaldı. Balık miktarı olması lazım. Tamam. Dekor da tamam. Balık miktarı. Balık alalım hemen. En sevdiğim kısım zaten balık almak. 4 tane tetra alalım. 2 tane büyüğünden melek alalım. Aa, bir tane diskus akvaryum yaparız bir ara. Şimdi değil de. Dur bakalım. Şunları bir atalım içine. Hala balık miktarı diyeceksiniz bana. Balık miktarı tamam. Balık miktarına kafayı taktı bunlar.
Lepistesle dolduracağız onun içine. Alamadıklarım da burada. Bir önceki elde fark ettim. Envantere gelip de sığmayanlar masada birikiyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Ünlem tamam. Ünlem çıkıyor. Ünleme yapacak bir şey yok demek ki. Biz yine de bir eksiklik var mı diye şunları bir statik hale bir getirelim. Kayalarımızı statik yaptık. Okey. Başka? Şu yeni eklediğim balıklara bakalım. Onlar nasıl? Boş ver. Bizim ilk koyduklarımız biz nazlı ya. Bir nazlanıyorlar. Kuzu pirzolası. Kuzu pirzolası dediği şey tetra balıkları. Tetralar biraz halinden memnun değiller. Tetra takviyesi yapalım. Küçüklerinden. Hemen bol bol atalım içerisine. Balıktan korkmuyorum. Dekorlardan da öyle. Çünkü bunları satacağız zaten. Müşteriler gelecek ve alacak. Ne kadar eklersek o kadar güzel. Kar ederiz. Okey, okey, okey. Tamam, güzel. Başka meleklerde durum ne? Melekler dekor istiyor ve yanlarına eş istiyorlar. Okey. Küçük melek alalım. 4 tane meleklere bir takviye yaptık. Sonrasında dekor alacağız. Melekler böyle uzun kayaları sever. 2 tane kaya koyalım. Onlar genelde böyle kayalık alanlara yumurtlarlar. Önce bir temizliyorlar. Sonra yumurtluyorlar. Okey. Tamam. Artık bir memnun olun bence yani. Bu kadar şey yaptık. Burada memnuniyet. O ünlem oluyor ya. O ünleme takmayın siz, boş verin. Çünkü her şeyi tamam, okey. Melek balıklarında da durum güzel. Tetra balıklarında durum ne? Bir de tetra yakalarsam şuradan bir yerden. Tamam. Tetralarda da durum güzel. Açlık seviyesi de zaten balıkları yeni aldığımız için iyi. Şuraya bir şunu koyalım. Lambayı aktifleştirmeyi unuttuk şeyini, derecesini. Bir lamba daha yaparsak sanki tamam olacak gibi. Genelde iki lamba istiyordu benden çünkü böyle bir metrelik akvaryumda. Bir lamba da buradan yakarız. Şuradan tamamdır. Tamam, tatlı su akvaryumumuz okey. En azından müşteriler geldiğinde bir akvaryumumuz hazır. İkinci akvaryuma biz bir girişmeyelim. Çünkü 18 dolarımız var. Biz iş yapalım. Müşterilerimizi bekleyelim. Artık gönlümüz rahat. En azından bir tatlı su akvaryumuyla müşterileri karşılayacağız. Gelen gelsin. Bizde utanacak, çekinecek bir durumumuz yok. Akvaryumumuz var. Malzemelerimiz var. Dolaplarımız dolu. Mağazamızı büyüteceğiz işte. Şu an sıfır oynuyoruz tabii ki. Hemen yapsat mantığıyla oynuyoruz ama burayı bir çekip çevirip cebimize bir para koyacağız artık. Çünkü diğer bölümlerde, ha bu arada ben hiç anlatmıyorum size ya. Diğer bölümlerde buradan da çıkıp lüks bir mağaza açacağız. Yani ciddi ciddi güzel bir akvaryum pet shop fuarı mağazası açacağız. Fuar muar düzenleyeceğiz. Bir sürü bir şeyler olacak işte. Ama şimdi şu fakirlik dönemimizi bir atlatmamız lazım. Aslında her iş kuran gibi, her böyle minik minik didine didine bir şey yapan insanlar gibi başta cebimizden harcıyoruz. Karı kediye yüklüyoruz tabiri caizse. Sonrasında da emeğimizin karşılığını alacağız bakalım, öyle bir umut ediyorum şu anda. Tamam, hemen iş yapmaya devam ki. En azından şu güzel. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aç baba kapıyı. Gelin. Gel gel gel.
Güzel. En sevdiğim ses. Tamamdır. Ziyaretçi sayısı 9. Ya, o memnuniyet %25. Güzel. Kazanan para 1115 dolar. Buradan ne almışlar, ne götürmüşler onları anlamaya çalışıyorum. Dekor almışlar herhalde akvaryum içerisinden. Bu arada bu akvaryum böylece satabiliyoruz. 1211 dolara. Balık miktarlarına bakacağım. Balık miktarlarında bir mutsuzluk varsa balık almışlardır içerisinden diyeceğim ama melek balığı almışlar buradan. Tamam, buraya tekrardan melek balığı ekleyeceğiz. Oğlum çok güzel lan. İşte bu. Oyunun tadı gelmeye başladı. Bana böyle gelin o. Balıklardan alın. Açlık durumunuz ne sizin? Açlık durumu iyi. 1108 dolarımız var. Güzel bir deniz akvaryumu yapalım. Şunu da temizleyelim. 1208 dolarımız olsun. Müşterilere bir sürpriz yapalım. Bir deniz akvaryumumuz olsun. Şöyle bir arka planda burada bir iş döndüğünü görsünler. Artık yani müşteriler ne kadar memnun olursa katılım o kadar artıyor. Katılım ne kadar artarsa o kadar para kazanacağız. Hadi bakalım. Artık kâra geçmeye başladık. Şunu at buraya. İşi bitir. Şimdi bana bir tane akvaryum ver. Ver bir tane. Bunu bir deniz akvaryumuna bir çevirelim. Deniz akvaryumu için ekstra farklı bir kum kullanmıyorduk diye hatırlıyorum. Değil mi? Bakayım mı? Tamam, deniz akvaryumu için farklı bir kum kullanmıyormuşuz. Okey, bu güzel oldu. Kuma para vermeyeceğiz. Saat 8. Saat 2'ye yeni bir deniz akvaryumuyla mağazamızı müşterilerimize açarız. Şimdi bunun içini bir dolduralım. Hemen şurada bir dolu kovamız var. Tamam, akvaryumumuzu doldurduk. Şimdi bunu tuzlu su akvaryumuna çevirmek için tuz alacağız. Hemen bir tuzumuzu alalım. Evet, tuzlu su akvaryumuna diyor ki bunu diyor tuzlu su akvaryumu yapmak istediğinizden emin misiniz diyor. Ben de eminim dedim. Yani tuzlu su bitkilerinden alacağız. 2 tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Fazla almayalım çünkü daha mercan falan da alacağız. Yine bir takım işler kovalayabiliriz. Paramız yetmezse ama sağ solu bitkili yaptık. Şimdi buradan şu mercanlardan alalım. Tamamdır. 30 dolarlıktan ver bir tane. Termometre ısıtıcı ver ucuzundan. Termometremi ver kardeş. Lambamı ver 2 tane. Hemen bunları bir yerleştirelim. Hop, yak bunu da. Ver maviyi. Aba tamam. Şimdi hemen ver bunu 24 dereceyi etkinleştir. Çalıştır filtreyi. Tamam. Ver şimdi bana deniz akvaryum balıklarından. 6 tane bundan alalım, tamam mı? Palyaço balığı alalım 6 tane. Sonra bir bakalım. Neler eksik? Hava sıcaklığı okey yükseldi. Dekor istiyorlar. Bunlara bir dekor daha ekleyelim. Bunlar böyle saçaklı şeylerde saklanmayı, yüzmeyi çok seviyorlar. Bunlara şöyle bir parça alalım. Daha bakalım. Tamam, dekor da iyi. Asgari şeyde yapacağım. Yani tasarruf yapa yapa kazanmaya başlayacağız ya. Asgari düzeyde yapacağım hepsini. Sonra deniz atı ekleyelim. 4 tane ekleyelim buraya.
Tamam. Şu balığı çok seviyorum. Tamam, bundan ekleyelim birkaç tane daha. Aa, bitki varmış burada. Ha, tamam, tuzlu suymuş bu. Bir anda bir tatlı su muydu acaba? Önceki şeyden mi aldık? Biliyorsun tuzlu su. Okey. Hava sıcaklığı da güzel. Bunları bir satık hale getirelim. Saat kaç? 11'i 8 geçiyor. Tamam, yetişeceğiz. Bugün de yetişeceğiz. Hava sıcaklığı bunlarda da güzel. Bu ne diyor? Hava sıcaklığı bitki öldü çünkü çok sıcak. Bunu o zaman ne yapacağız? Sat. Uyum sağlamayan her şeyi satarım. Bunlarda durum ne? Okey. Mis. Sen de durum ne kardeş? O zaman güle güle. Hadi eyvallah. Balıklar benim için önemli. Deniz atı, hava sıcaklığı. Bak mesela deniz atı diyor ki üşüyorum şu anda. Dondum diyor oğlum. Biraz havayı diyor yükselt. Hava sıcaklığını bir 25 yaptık. Az önceki bitkileri boşuna satmışız. Şimdi muhteşem mavi tankler ne istiyor? Ona bir bakalım. Hiçbir şey istemiyor. Adamsınız lan, ben sizi boşa sevmedim işte. Palyaçolar ne istiyor? Hiçbir şey istemiyorlar. Güzel. Deniz atları ne istiyor? Hava sıcaklığını bir tık daha yükseltmemi istiyorlar. Dekor istiyorlar. Birkaç tane daha deniz atı istiyorlar. İstiyorlar da hava sıcaklığını yükseltelim. Tamam, hava sıcaklığı istediği seviyeye geldi. Dekor istiyorlar da oğlum paramız yok. Biraz idare edin de. 10 dolar ver lan 2 tane. Dekorla deniz atı alacağız bunlara. O zaman çalışmamız lazım. Bunu buraya bir yerleştir. O güzel de göründü ha. Hemen bir iş yapalım. Deniz atlarını memnun edelim. Zaten vaktimiz var. Şu an bir saatimiz var nereden baksanız. Bitirişi. Hemen şöyle bir bakalım. Dekor istiyorlardı değil mi? Birkaç tane daha dekor lazım onlara. Bu neydi? 10 dolar. Deniz atları yanına kanki istiyorlardı. Tanesi kaç dolar? 38 dolar. Ver 2, 3 tane daha ver. Paramız bitti. Şuradan şunları şuraya bir atayım. Bak bakalım bir. Balık miktarı okey. Dekor istiyorlar. Dekor da alalım. Ucu ucuna yetişeceğim her şeye. Başta böyle. Yapacak bir şey yok. Daha 8'den. Oh mis. Hadi bakalım. 3. Şöyle. Tamam. Okey. Muhteşem mavi tanklerde durum 10 numara. Palyaçolarda durum ne? Ona bir bakacağım. Şöyle bir ortaya biri çıksa da. Bunlarda da durum güzel. Bakmadığımız balık da yok. Tamam, güzel. Her şey güzel. Tamam. Saat 13. Aha, müşteriler geliyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Gelsin paracıklar, müşteriler. İş vakti. Oh, en sevdiğim ses. Sat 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 sat. Güzel. Ziyaretçi sayısı 12. Memnuniyet %50. Kazanılan para 1487. Güzel. Tamamdır. Bir müşteri daha ağırlayalım. Şuradaki akvaryumumuz yosunlanmış. Hemen bir buna bir müdahale edelim. Bak bunları yeni görüyorum mesela artık. Yavaş yavaş buradaki akvaryumlara da. Umarım bunu komple boşalttırmazsın bana. Oo, 10 numara. Komple boşaltmamıza gerek yok. Tamam, başka bir ihtiyacınız var mı? Hemen ona bakacağım. Açlık durumunuz iyi. Dekor tamam falan, onları geç artık. Lepisteslere baktık. Meleklere baktık. Burada başka bir şey var mıydı? Tetralar vardı. Tetralara bir bakalım. Tetralarda durum nedir? Okey. Tetralarda da durum iyi.
Ne istiyordu? Dekor mu istiyordu melekler? Meleklere dekor lazım. Tamam. Hemen melekler için bir dekor ayarlayalım buraya. Şunu çok seviyorum ya. Şöyle büyüğünden bir tane. Tamam. Melekler, hemen bir bakalım dekor ne durumda sizde. Tamam. Size bir de yem verelim. Okey. Hemen sizi alıp yerinize bir koyalım. Tamamdır. Size durumlar ne? Hava sıcaklığı bir tık fazla olmuş bunlara. Onu hava sıcaklığını 25 yapalım. Deniz atlarını satıyorum la ben. Bakayım bir. Satıyorum ben deniz atlarını. Sat deniz atlarını. Arkadaş sürekli sizin derdinizle, nazınızla mı uğraşacağım lan? Ha, balığın hası burada. Okey. İşler güzel. Bunları dolaplara bir dolduralım. Hemen müşterileri yeni ürünler taze taze satın alsınlar. Günün sonunda cebimize ne kaldı? Ona bir bakalım. Tamam, günün sonunda artık 1000 lira kara geçtik. 1000 liramız var. Bu bölüm böyle olsun. Dükkanımızı açtık. Müşterilerimize güzel bir tuzlu su akvaryumu artı tatlı su akvaryumu yaptık. Ürünlerimize sattık ve dükkanımız pırıl pırıl. Her şey tıkırında, her şey yolunda. Şuralara diğer bölümlerde yeni akvaryumlar kurarız. Tuzlu, tatlı akvaryumlardan devam ederiz. Aa, buraları da açabiliyoruz. Tamam. Günün sonunda cebimizde para kalmadı. Hiç önemli değil. Buralara da ürün koyarsak daha fazla kazanacağız. Burayı da güzel bir çekip çevirdikten sonra diğer mağazamızı açacağız ve işlerimiz bir tık daha ilerleyecek. Kanalda farklı oyunlar da deniyorum. Şu an sadece bu videoyla, bu oyunla beni tanıyan varsa aranızda, gören varsa diğer oyunlara da bakabilirsiniz isterseniz. İzlemek isterseniz takip etmek ve bildirimler gelsin de ben öyle haberim olsun derseniz de kanala abone olabilirsiniz. Abone olursanız iyi olur tabii, sevinirim. Oyuna hemen bir sevgi alalım. Şöyle. Tamamdır. Umarım iftara kadar size güzel vakitler geçirtebilmişimdir. Video ne kadar uzun ya da kısa olduğunu bilmiyorum. Tadımlık bir oyun oldu. Çok da sıkılmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. O halde sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.